Aha abi indi.
Sonra ben yanına geçtim bu. <clears throat> Dedim sen silahlarda. Bende silah yok lan, tabanca bile yok.
Baydım birisine.
Amına koyayım, şansa bak ya. En nefret ettiğim şey.
Tabancayla bir çıkıyor.
Bitirme şansın varsa bitir, raf gitsin.
Adam binada.
Düşürdüm ipneyi.
Bitirmezse bir dakika deneyeceğim.
Sinirim iptal. Elime çifte geçti geleyim. <clears throat> Ya bir tane tabanca daha çıkmadı ya, adam şeylere üst katta. İstersen rush atak gel.
Adam karşı evde raf yanımdaki baygın.
Gördüm raf, gördüm gördüm. Bilek mi? Şimdi çifte var ya, girmeyi düşünüyorum aslında.
Tahta var bende.
Çifte var raf.
Aa, adam bakıyor.
Bir tane beyinli yedir abi, onun canı çok az.
Alırsın.
Kar var lan elinde, alırız lan.
Bir saniye.
Tam rahat düşürdüm onu.
Çok güzelsin. Aha bak. Dile deniyor. Mal burada.
Bir hafta dur. Geleyim raf da şundan şeyi alacağım. <coughs> Oğlum ne biçim silahlarınız var ya? Sen ağzınıza sıçmam ya. Nerede raf o?
Adam karşıda. Bir saniye. O tarafta.
Tamam. Vallahi elimde kar var bir de çifte var.
O baygın olan nereye gitti?
Daha da otomatik. Aha, pembeli mi?
Onda da pompalı var.
Bu zili geldi arkadaki uzi sıkıntı olacak bizim için.
Oo. Dikkat et.
Of, ne attım be.
Bir saniye. Helalsin. Çok güzelsin.
Koşarken beynine karı yedir abi. O zili kaldırmasın, o bizi mahveder.
Hemen şuradan. Abi. O zaman gel Raf o zaman ben tahta
Ben rushlamayı düşünüyorum. O diğerine pompalı varsa bende de var.
Tahta var ama.
Bende tabanca bile yok. O kadar ki balsızım ya. Ya o zili kaldırmaz. Kaldırmış bile ya.
Adam burada.
O zili kalkmazsın ya.
Baydım onu. Uzi'li baydım. Hemen sağda. Tamam. Çok güzelsin. Direkt baktım cam basıyoruz. Direkt Uzi'liyi bayım dedim. Aynen. Başka adam bir squad gördüm. Aa burada çıktı. Bot mu o ya?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Onun içine. Sende Rafo. Aynen içeride. Ben de hemen arkandayım. Aa çıktı. Aa, ben evdeyim. Sen onu al da ben silah buldum.
Aha. Daha var paşa ya.
Bilerek yaptım değil mi? Ya drop'un yeri belli olsun, her türlü ben yakalarım bu drop'u. Drop yani yakın mı uzak mı? Yakın ya, drop bayağı yakın o da.
Karşı tepe. Karşı tepede büyük ihtimal.
Militer bu garanti.
Ve onun altındaki evde. Onun altındaki evlerde de sıkılmış.
Militerden geldiler sıkıyor.
Olabilir.
Çünkü alan da kapanmış ya.
Aynen evlerde atıklar.
<clears throat>
Tepenin aşağıdaki evlerde. Dürbün var mı sende? Bende 3x var tek.
Yani 2x var. Ve ben yakına girmeyi düşünüyorum.
Biz buradan gir gir yakına.
Çok çok sende kan asla iyiysen yakına girek. Evde, evde, belli evde.
Yok ağaç sağda mı?
Adamlar evde. Garanti bizi gördüler şu an. Adam drop'a giriyor.
Adam drop'a gidiyor.
Gel gel, adam drop'a giriyor. Basak bence, gel üstüne direkt.
Adam bizi gördü sanki.
Gördü gördü.
Aynen rahat. Bayağı vurdum. Baydım ona.
Çok güzel. Tek mi ya?
Bunun takım arkadaşları.
Bu nasıl iş ya? Tek olmaz.
Tam basıyorum.
Bu arada gençler
Arabadaydı.
8x'i var da alamadım 8x'ini.
Ben güzel sprey attım da.
Aynen.
Adam. Aynen adam var.
Evde mi?
Önümdeki ev paşa.
Bakalım.
Aynen aynen karşı kırmızı ev.
Aynen gördüm.
Sağa bakıyor.
Aldım onu. Herhalde onun takım arkadaşım.
Helalsin.
Suriyeli ya bunlar. Arap meselesi.
Aynen aynen.
Drop'a da bakma drop'a.
Tamam.
Her drop'a bakıyorum.
Bir can bas. Bir bak drop'a.
Baktım bakma bu yana da. Bakma bir şey almıyor baksana.
M249 mu alsın acaba M4 hangisi sence ya? M4 mi alayım M249 mu alayım?
Vallahi hangisine güveniyorsan seversin.
Bir tak.
Ben Uzi'yi bırakacağım şu an.
Hani bir takıma al M4 al sen M4 al.
Hangisini alacaksın sen? Seni bekliyorum ben şu an.
Ben M249 gireyim.
Uzi çünkü mala bağladı iyice. Bu da kaçtı Uzi'ye.
Abi yakın temas çok iyi oluyor da. Büyük ihtimal takıma karşı uzaktan sprey atarız falan M4 için. M4 o yüzden güzel olur.
Şu an <clears throat> dürbün yönden ben yani kanas yönden dürbünüm varsa uzaktan da kapıştır yani.
Uzaktaki adamlar sıkamıyor. Bende 3x var. Hele ben de şu adama bakayım.
Ben de 8 aldım ya ben AVM'ye. Çok işime yarar şu an.
İyi aldı sana sıkıntı yok canım. Ben şu adama bakayım 4x falan verse yeter.
Ha 3x varmış. Bunda da M4 var.
Ya şu toplama sıkıntısını halledersem yeter ya.
At abi ya. Ben ayarını yapmadım onu.
Gördün mü bir şey?
Ben göremedim ama. Yok paşa hiç bakmadım da.
Şu an görürsün. Ben motoru gördüğüm yeri görüyor musun?
Aa gördüm.
Biz oradan geçmişiz.
Gördüm gördüm.
Hayret sıkmadılar da böyle biz oradan geçtik ya.
O zaman oradan çekmişler bana.
Aynen. Ben orada yok diye düşündüm de.
Oradan sıkmışlar o zaman.
Ha burayı da hiç sevmiyorum ya. Vallahi hiç sevmiyorum şu an. Baksana.
Aa sağda çatışıyorlar. O köprüde sağlam çatışma var.
Köprüde çatışıyorlar. Adam önümüzde, adam önümüzde, solda solda solda.
Kal abi burada kal.
Bir tane sıktım ya.
Sağda da var.
Ne çaldım onu ya öyle.
Of. Of of of. Abi onun ilerisinde adam vardı. Bir saniye.
Gördüm.
Yerde yatıyor adam.
Bomba atayım bir tane o zaman şöyle.
Oradan kaçtı paşa.
Bir tane flash da attım belki o kadar olmaz.
Tamam bir saniye. Buz basıyorum.
Ya bu köprüden ben adamı bir gördüm ya. Buradalardı. Taşın arkasına girdim.
Dediler oraya. O tam sen olduğun yerde adam vardı paşa.
Düşürdüm bir tanesini daha.
Helalsin. Dikkat et. Gördüm adamı.
3 kişi en aşağı. En aşağı 3 kişi var orada ya.
Baydım ona.
Bir kişi kaldı. O zaman basarız.
Baydım ona. Bir bomba attım ağaç yine.
Sarılı kaldı bir tanesi ya. Bayağı yeri benden de.
Adam karşıda. Onu da baydım.
Bittiler abi, bittiler. Bir kişi kaldı.
Evin içindeydi.
Evin üstündekini aldım ben.
Yerde yerde yerde. Çok güzel.
Çok güzel. Temiz.
De.
Çok temiz oynadım ha.
Aynen. Bunları tek attın herhalde.
Türk takımmış arkadaşlar.
Ben suyun içine sanki adam atladı diye düşünüyorum.
Belki konuşurlar. Ben de orada birini gördüm. Suya baktım da yok ya. Bunlar onlar da satışıyordu galiba zaten. Alma yeter yeter yeter.
Belli olmaz, korkudan çıkmayabilirler paşa.
Yo ben baktım suya da göremedim adamları ya. Allah için alma yeter. Bu kadar kiti ne yapayım ben? Kit döndürmüyor zaten oyunda.
Aha suda suda suda. Suda var abi, gel gel gel. Aa burada gördüm.
Bombam var mı? Buradan o bomba deneyim.
Tam bu kısımda gördüm.
Yapmayacağım anne.
Sen bu taraftan. Sen bu taraftan dene.
Vuramazsın.
Belki oturayım.
Ben de bu taraftan bakayım.
Yok ya. Yok.
Adam oradaydı çünkü gördüm.
Ya mecbur çıkacak.
Aa çıkıyor. Aa karşıda bu tarafta Mahmut. Adam var. Tam burada.
Bir saniye geliyor. Arkadaşım onu.
Kaya arkası. Aynen.
Hadi hadi yapacağız.
Seninkini bitirdim ben.
Öbür kayada adam.
Onun gittiği kayada ama aynen.
Aynen o tarafta.
Göster ya de ya alan gel.
Bence de ya.
Hadi. İlla biz mi gelelim yanına?
Adam göstermeye niyeti yok ya valla. Bombam var mı? Bombayı suya attım ben.
Abi bende var bomba da.
Ben soldan bakıyorum şu an. Sen de oradan bak istersen.
Ben sağa doğru geçtim de.
Flash var mıydı bende? Dur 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 flash atıp girek mi? FBI.
Eğer ses kasarak şey yapıyorsa Allah kahretsin.
Bekle. Hadi be, tam taşın önüne düştü.
Sen neyin paşa? Sen ilerle.
Bir tane kafa yedi benden.
Mermisi ne lan?
Ben de anlamadım. Valla tava çekecektim daha ben.
Vallahi billahi ya.
İyi tilt oldum işte bu adama. Harbi çok tilt oldum.
Bakta kaldı. Ben ne diyorum, bunun mermisi ne zaman bitecek?
Yüzlüğü varmış elinde şerefsiz. Bombayı al, bombayı, bombayı. Abicim ben bunlara.
Aa, motorumuzu alalım, olmazsa paşa gidelim ya.
Aynen aynen, motor alak da. <clears throat> Yeni alana mı sürüyorum yoksa takılayım mı bilmiyorum. Bence yeni alana gitmek daha mantıklı.
Bak solda drop var.
Aynen o drop'a da bakarız.
Aynen o da olur.
Aa, adam var, adamı gördüm. Drop'un orada adam var, adam var, adam var.
Adamı aynen adam var, adam var.
Aynen adam var, adam var, adam var.
Baraz ileride perfect kaydı.
Cover lan, cover, cover. 38 durmayı düşünüyorum da adamın önüne kabak gibi düşerek ya.
Aa bakıyor. Aa gidiyor gidiyor gidiyor.
Bir tane yedi benden ayağına.
Bende görüntü yok şu an.
Kafasını yedi. Tamam.
Helalsin. Hemen bitirmeyi oynayacağım onu.
Şimdi öne geçebiliriz. Takımları var ya bunlara garanti. Bir ayrı geziyorlarsa daha sıkıntı. Toplarsa insan biliyorlar ki.
7 bir tane.
Düşen mi adam mı var orada?
Yerdeyken. Düşen düşen.
Aa taşın orada, taşın orada.
Aa
Bir tane yedi ya, bir tane adamına gidiyor.
gördüm.
Sisleyerek gidiyor ama boşa gidiyor. Onu oradakini kaldırmam lazım kardeş.
Ben soldan açılıyorum paşa.
Ben sağdan gidiyorum şu an.
Bombalıyorum drop gibi.
Adam gidiyor.
Bombaladım.
Arkadaşını bitirdim. O soldaki de bayağı yedi drop arkası.
Aynen.
Mahmut erken kapat, erken kalkın.
Tamam. Aldım onu.
Hadi.
Aynen.
<clears throat>
Bir tane sıktım. Bir iki tane hani o ödeştik paşa.
Aynen.
<laughs> Hemen biraz mermi alayım.
Ya 30 tane bandajı ne yapacağım ya?
Buggy vardı Saud'de.
Allah rızası için.
Yolda buggy vardı. 23 saniye var alan gelir. Kapanmasına.
Ya bunlar boş mu geldi? Arabayla gelmedi ben. Ustunu fulle de çıkarız ya alanda.
Az önce sanki o adamda AVM mi vardı?
Vallahi ben hiç bakmadım.
Paşa AVM mi vardı? Bir baksana adama. Bir baksana sanki AVM'si vardı ben. Öyle görürdüm.
Abi sen motora ben bakayım oraya.
Varsa onu da ben aldım. <sighs> Şu teleskopta da şeye alışabilsem sniper kullanmaya çok güzel olur.
Yok ya. Abisi yok abisi.
Yok. Ha, yok mu? Sen sür ya.
Eşya atıyorum ben neyse.
Aha ileride de drop var.
Enemies ahead.
O drop'a doğru arası be. Ya şimdilik 14'te 12, 2'yi de biz aldık. Böyle full R sürüyor. Araba falan patlamış orada, gördün mü?
Aynen paşa gördüm. Sanki orada adam var kasıyor bence solda dur istersen.
Baya baya olaylar dönmüş. Şurada duruyor ya.
Bir bak. Abi çıksana. Aha var diyor.
Sıktılar bile. Hoş geldin karşılamaz.
Aa orada Rafık.
Kulübeler, kulübeler. Arabanın dibindeki kulübeler.
Şeyde hemen.
Ama bunlar bilmiyorum düşüp düşüp dururlar.
Aynen. Kulübe.
Bir daha gösterirse ölürler. Mecbur çıkacaklar. Birini düşürsem ben basarım açıkçası.
Dur ben bir tane sıkım. Kar var bellesine. Sen çıkarsın abi mele çekersin.
Siktir ya.
Aha.
Öf, saladım kafasının üstünden geçti. Üstten de sıkıyor.
Aha. Soldan yedim.
Biz de kötü yerdeyiz ha.
Evin orada ağaç dibi. Ağaç dibi.
Gördüm taşın orada. Siktir ya. Öf, onu nasıl yedim ben ya. Bizim de yerimiz kötü, onların da yeri kötü.
Bir dakika ben ona.
Ne yapak biliyor musun istiyorsan? Sağdan basak gidelim ta karşıya, alan içine.
Bir saniye.
Bence iyi olur.
O iyi. Aynen sisle paşa. Aracın tekerini patlatmasını.
Bir dakika şu boost'u basayım. Siz attığım gibi sıkmaya başlarlar ama biliyorum.
Ben sisliyorum. Aynen öyle. Tabii sis attığımızı görmezler.
Direkt bin bas yavuz. Bin bas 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 bin.
Bas bas.
Şöyle sağdan gidersem hiçbir şey yapamazlar. Üstümüz varsa çünkü solda da var, karşıda da var.
Sağlı sollu.
Çok arada kalacağız. Biz önümüzde sadece küçük bir cover var.
Aynen.
Kötü olur bayağı şimdi. Şöyle üste geçersem var ya bunları tamam dişleri.
Aynen şu karşı tepeye alsak da yeter aslında.
Orası alan dışı olur ya. Ben de onu düşündüm de. Bu taşlar nasıl sence? Burada adam vardı ha, ben biliyorum.
O taşlar vardır.
Var var. Garanti var. Şimdi buradan sallıyor birkaç tanesi.
Fena kasıyor. Ne yapar? Sağdakine mi oynuyor?
Aynen ya üstü üstü. Aa, arabayla geliyorlar.
Aa, araba geldi. Tamam.
Sakin sakin beyler sakin. Takımlar ya takımlar.
Biden paşa.
Var alttakiyle araya kalacaklar bunlar.
Raf sağdan açılan mı?
4 kişiler ama ya. Sıkıntı. Aa, bitirdiler ya adamlar herhalde.
Ben onları rushladılar.
Bitirdiler bitirdiler öf. Aynen başkası başladı.
Pustumuzu basalım.
Ben sağ ağaca geçiyorum.
Aa, benim leşimi de çaldılar. Şu an not yapıyor.
Gördüm.
Allah kahretsin.
Aldım kafasını adamın.
Çok güzelsin. Rushlıyorum.
Evde de var, evde de var.
Gel abi. Of of of. O arada kalacağız.
Bugün inşallah dürbün açılır ya. Vallahi dürbün ben düştüm garanti ben düştüm. Aynen.
Ben de düşeceğim.
Arkada da varmış ya.
Abi arkaladılar ya.
Pusmuş da şerefsiz.
Sıkıntı yok. Güzel oyun oldu ya bence paşa.
Aynen. Şöyle geçti de bunları da alırdık ya biz.
Hoş. Ah, arkadaki olmasaydı.
Bayağı arada kaldık bayağı. Alttaki Türk takım da varmış daha öyle.
Aynen. Neyse sağlık olsun.
Yani 2500'e yakın başımız var.
Yapacak bir şey yok.